Amcalarda çalıştığın ağzından kaçırma, tamam mı Hasret ablanın?
Merak etme.
Geç bakalım Hançer Hanım.
Benim yanımda karıma geç şöyle demek doğru değil.
Karını çok düşünüyor olsaydın getirip de bu cehennem çukuruna atmazdın.
Hasret abla birazdan geliyormuş.
Gir öyleyse, kapıda bekleme oğlum.
Ben kahveleri yapıyorum o zaman.
Bunu mu arıyorsun?
Metin yavaş yavaş karanlığın içine doğru sürüklenirken tam karşısında dimdik duran Hançer bu fırtınanın önünde yıkılmayan tek duvar gibiydi. Onun varlığı bütün sarsıntılara rağmen dimdik ayakta duran bir kaya gibi nefes alıyordu. Sıla her sözünde, her bakışında Hançer'in zayıf bir anını yakalamaya çalışsa da artık karşısındaki eski kırılgan, her darbede dağılan kadın değildi. Hançer şimdi sezgileri keskinleşmiş, kalbi güçlenmiş, sevdiklerini korumaya ant içmiş bir savaşçı gibiydi. Mukadder ise köşede sessizce duruyor, gözünü kırpmadan bu büyük hesaplaşmayı izliyordu. Dudaklarındaki ince, belirsiz tebessüm yaklaşan kaosun habercisi gibi titriyordu. Çünkü o da Sıla'nın hırsından cesaret alıp kendi karanlık planlarını derinleştiriyordu. Fakat bu kez unuttuğu bir gerçek vardı. Hançer artık sadece kalbiyle değil, soğukkanlı zekasıyla da hareket ediyordu. Mukadder'in en ufak kıpırtısını bile sezerek ona karşı görünmez ama ölümcül adımlar atıyordu. Bu sırada Cihan ve Berrin, gecenin ilerleyen saatlerinde şirket belgelerini, kamera kayıtlarını ve Metin'in gizli hesap hareketlerini tek tek incelemeye devam ediyordu. Her yeni belge, Metin ile Sıla'nın uzun süredir yürüttüğü ihanet ortaklığını daha da berraklaştırıyordu. Engin ise bu karanlığın ortasında içi parçalanan bir adam gibi iki uçurum arasında sıkışıp kalmıştı. Bir yanda geçmişten gelen Sıla bağı, diğer yanda Cihan'a verdiği söz ve doğru olanı yapma zorunluluğu.